Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2021 Evolution videosuna daha beraberiz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz kadromuz böyle. Yedeklerimizde de bunlar var. Arkadaşlar, bugün challenge yapacağız arkadaşlar. Oyuncu silme cezalı challenge yapacağız arkadaşlar. Kadromuz böyle 96 şey, 96 ruh, takımın gücü. Real Madrid, şu an Real Madrid'iz. Hemen oyun ekranımız açıldığı an başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ödüllerimizi göstereyim. E-futbol puan 200 puan, 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Hemen maça başla diyelim. Hemen arkadaşlar biraz bekleyelim. Bu arada arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 1000 like istiyorum arkadaşlar. Ve her gün video geliyor. Size gelmesi için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar derecemiz 646. Katıldığımızda da 646'ymış. Real Madrid logosunu böyle yapmışlar. Barcelona normalde gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar rakibimizin kadrosuna bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane mor oyuncu var. Hemen bakalım, rakip ayarları seçiliyor. Rakip ayarları seçiyor diyor arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz. Sonra hemen maça geçeceğiz ve geçtik zaten. Arkadaşlar az bir şey bekliyoruz. Sonra hemen maçımıza geçelim. Çok beklettim, özür dilerim. Sadece bir dakika beklettim. Arkadaşlar evet, Madrid, Barcelona, Real Madrid. Hemen arkadaşlar Lukaku başlıyor oyuna. Arkadaşlar son almışı Carvalho var oyunda. Hemen arkadaşlar şuna pas verelim. Arkamızda da gördük adamı. Messi'ye. Arkadaşlar daha yeni oynuyorlar galiba. Vuramadık. Asensio bastan aldı. Dybala şu an. Bize de Dybala var. Kolasinac aldık. Xavi. Kofu verdi. Dembele dışarıda.
Yani arkadaşlar bakalım. Cafu ile başladık arkadaşlar. Messi'ye doğru oynayacağım. Hemen arkadaşlar sonla almak isterim. Dybala'ya da. Arkadaşlar bu adı okuyamadım. Son diye okuyorum hep. Özür dilerim. Donnarumma Messi'ye verdi. Lukaku. Arkadaşlar oyun ekranı biraz donuk gibi geldi. Adam biraz internetinde sorun var. Olsun arkadaşlar. Evet. Pozisyon tekrar geç dedik. Aşağı oynamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bu şey oynamak istiyorum. O nasıl pas ya? Dybala veremedi. Carvajal. Kolasinic alamadı mı? Alıyor. Alıyor. Kafayı vurdu Süle. Süleyman gibi tövbe ya. Sülo diyeceğim arkadaşlar ona. Dembele'den alabildik mi? Diron. Arkadaşlar Diron'un hiçbir alamadığı topu görmedim. Beyaz top gibi geldi. Bana sarı topmuş. La Lukaku'dan nasıl alıyor bunlar anlamadım ki ya. Bir de arkadaşlar son seviyeli Lukaku. Messi gördük şimdi. Gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Lukaku. Vurduk. Lukaku. Arkadaşlar ben hayatımda böyle oyuncuları görmedim. Normal benim oyuncularım yardırıyor. Az önce golü kaçırdık. Ya kaleci de biraz kötü. Onların kalecisi. Şimdi Soğan alabilecek mi? Lukaku gidiyor mu? Xavi. Arkadaşlar Xavi biraz yavaş geldi bana. Bilmiyorum ama oyundan mı bilmiyorum. Arkadaşlar yarın Brawl Stars videosu gelecek. Ondan sonra Among Us videosuna devam edeceğiz. Hemen arkadaşlar Lukaku Messi'ye versin. Çünkü aşağı taraf oynayamadı. Arkadaşlar alamıyoruz topu. Niye anlamadım ya. Kolasinic yok artık. Yok artık dememe geldik. Alamazsın Xavi'den topu. Hemen arkadaşlar Xavi'yi gördük aşağıda. Üst tarafa bir oynadık.
Arkadaşlar arkaya oynayacağım Xavi'ye. Oradan şuraya oynayacağım. Vur topa. Arkadaşlar bu nasıl yükseliş ya? Hayır, oradan direkt o şey köşeye gitmesi lazım. Evet arkadaşlar ikinci yarımıza geçtik. Arkadaşlar direkt şu ortaya oynayacağım. Deron varmış ortada. Hemen arkadaşlar sona verdik. Sondan Lukaku aşağı versin. Arkadaşlar şuradan almak isterim topu. Aldık. Hemen arkadaşlar Lukaku bir oynayış. Buradan vurabilecek miyiz? Arkadaşlar ve sol alt köşeyi vurduk ve gol diyoruz arkadaşlar. Lukaku ikinci yarıda bizi şaşırtmadı arkadaşlar. Birinci golünü attı. Bu takımda çok emeği var biliyorsunuz. Arkadaşlar bakalım Messi alacak mı? Messi gidiyor. 1-1 şu an. Deron. Xavi gidiyor. Dybala'yı alacak mı? Carvajal. Lukaku'ya verdi arkadaşlar. Yani yanlışlıkla vermiştir herhalde. Hemen arkadaşlar sonu gör. Ya son ya. Tamam toparladık mı? Evet gidiyoruz. Hemen aşağı aşağı. Ya Lukaku ne yaptın ya? Zaten o gol olmayacaktı arkadaşlar. Yani atabilir mi onu bilmiyorum. En yüksek ayarı bile aldım. Atmadı. Arkadaşlar Dembele'nin ayağını biraz çelme attık. Oranguis. Arkadaşlar Süle gidiyor. Donnarumma her zamanki konuşturdu. Profesyonelliğini konuşturdu. Arkadaşlar gidiyoruz. Son. Aşağı bir daha sonra vermek isterim ben. Ya o topu nasıl alıyorsun sen anlamıyorum ki ya. Hile misin ne? Arkadaşlar şu an dakika 8 oldu bizim dünya saati. Hadi hadi. Burada da 72 dakika oldu çıktı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sağ tarafa bir tane oynamak istiyorum arasına. Messi'ye vermek isterim. Lukaku'nun 5 metre boyu var ama gene alamadı arkadaşlar. Ya yok ya, pas veriyorum pası vermiyor.
Evet, gidiyoruz. Süle alacak. Yu, adamın ayağına kaydık. Yerden gole mi çekti o? Ya yok, bu adam ne yapıyor anlamadım ben hala. Heh, oldu hocam, sarı kart da verme. Oh, yardırıyorlar. Ya yok ya, kaçıncı topu alıyor ya Allah'ım, ayağımdan alamıyor, normal alıyor. Adam çalışıyor galiba. Arkaya verdik. Son. Vurdu ve gol olmadı. Evet, neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Dakika 84. Vurabilecek miyiz? Lukaku'ya mı geldi o top? Ay, ucundan kaydı yemin ederim. Direkten, arka direğin arkasından gitti. Hemen gidiyoruz arkadaşlar, Messi. Bu adam neyin nesi? Messi alacak mı o topu? Xavi. Dybala'yı gördü. Song. Çok garip bir isim arkadaşlar, okuyamadımsa özür dilerim. Hemen gidiyoruz. Lukaku. Hemen arkadaşlar. Aa. Ya yok, bu adamın anlamadım ben ya. Oyuncularım o kadar iyi ki bu adamı anlamadım ben. Yani bu adamın alması için kaç tane ikon lazım buraya, son seviyeye. Hemen arka ya yok, arkadan geçmezsin. Sonunda orada ne işi var? Offside galiba. Evet, offside. Hemen arkadaşlar dakika 80 95. Arkadaş bitti arkadaşlar. 85 bitti. Grup başı 1-1 bitti arkadaşlar. Barcelona Real Madrid'e aynı beraber kaldık arkadaşlar. Derece 652 gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. 2-3 maç yapacaktım normalde. Anlaştık. Michael'ın parası kullanalım bari. Şuradan 1000 TL kullanalım. Sözleşme yenilenmiş. Evet arkadaşlar, puanımızı aldık. Gold ball hemen aldık arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar 5 dakika şu oyuncu almak isterim ben. Hemen bir tane oyuncu var arkadaşlar. Siyah topu, onu almak isterim şuradan. Buradan değil arkadaşlar, kutu açılımı değil bu. Hector Bellerin'i almak isterim. Ücretsiz Hector Bellerin'i veriyor. Hemen gidelim Market dedik, gidiyoruz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Arsenal'dan geldi arkadaşlar, gördüğünüz 2 numara Hector Bellerin. Hemen arkadaşlar bunu koymak isterim. Hector Bellerin Arsenal 87'lik oyuncuymuş. Kulüp evi dedik, takım yönetimi dedik arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu arada şu sözleşmenin bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Şunun arkadaşlar. 4-3-3 ya arkadaşlar. Dybala'yı koyamıyorum arkadaşlar. Sol kanat bir sürü efsane oyuncumuz var. Koyamadım arkadaşlar. Sağ bekte varmış gene 87'lik. Olsun, biz gene yapmayalım. Arkadaşlar Dybala'nın hem moru hem de normal 88'lik normal hali var arkadaşlar. Mor ve 88'lik hali. Neyse arkadaşlar 1-1 kaldık yani, kazanmadık ve kaybetmedik de arkadaşlar. 1-1. Olsun arkadaşlar, bir tanesini sileyim. Beyaz top sileyim isterseniz. Şuradan takım diyelim. Antrenörler. Antrenörler dedik arkadaşlar. Oyuncu dönüştür dedik. Şuradan arkadaşlar 68, 58'lik oyuncumuz varmış. Arkadaşlar bu arada antrenörlerim bayağı artmış. Ben bunların hepsini güçlendirdim arkadaşlar. Hepsi 42 binlik. Yani bayağı bir var. Neyse arkadaşlar takım kadromuza hemen bakalım. Takım kadromuz böyle arkadaşlar. Böyle de arkadaşlar takım kadromuz. Bu videoya 1000 like istiyorum arkadaşlar. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.